Evet değerli takipçiler, şimdi fuarda EVbee firmasının standındayız. Burak Bey'deyiz. Merhaba Burak Bey.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Çok sağ olun. Nasılsınız?
Ben de iyiyim. YouTube'da içeriklerinizi gördük. Araçlar sıfırlıyorsunuz. Yolda kalan araçlara yardım ediyorsunuz. Firmanız ne iş yapıyor tam olarak?
EVbee olarak elektrikli araç sektörüne mobil, hızlı ve güvenli şarj çözümleri sunuyoruz. Mobil şarj istasyonlarımızda aslında birçok faaliyet kolumuz var.
Evet.
Bunların da en büyüklerinden bir tanesi sigorta ve asistans firmalarıyla yaptığımız işbirlikleri. Şu anda Allianz ve AXA başta olmak üzere sektörde %80 firmayla çalışıyoruz. Elektrikli araç aldığınızda, kasko yaptırdığınızda poliçenizin içerisinde, elektrikli araç kasko poliçenizin içerisinde mobil şarj hizmetini artık görebiliyorsunuz.
Evet. Evet.
Bu sayede yolda kaldığınızda ya da yolda kalma tehlikesi hissettiğinizde sigorta şirketiniz üzerinizden bizim araçlarımıza ulaşabiliyorsunuz. Biz de en geç bir saat içerisinde ulaşıp yaklaşık 7 ila 8 dakika içinde gerekli olan şarj aktarımızı yapıp yolunuza devam etmenizi sağlıyoruz. Çünkü bu araçlarda 120 kW çıkış gücüne sahip batarya depolamasıyla kaplı bir aracımız var.
DC şarj veriyor.
Evet.
Dolayısıyla hızlı bir şekilde aracımız yolda kalırsa inşallah kalmaz, yardımcı oluyorsunuz.
Evet. İnşallah. Tabii ki de aynen öyle. Bir yandan da şu anda YouTube kanalımızda zaten %0 ve sonrası serisi başlattık. Her aracı aslında deneyimliyoruz.
Evet.
Yola çıkıyoruz. %0'a kadar gidiyoruz. Hatta durmuyoruz.
Evet. Bir tane.
Bitene, durana kadar devam ediyoruz. Araçların davranışlarını gösteriyoruz. Hatta siz de burada konuk etmişken bir şarj demosu yapalım isterseniz.
Tamam, yapalım. Kanalın linkini de aşağı koyuyorum. EVbee firmasının kanalından bu demoları da görebilirsiniz. Aracınız yolda kalırsa nasıl bir senaryoyla karşılaşacaksınız? Bunu da görebilirsiniz.
Burada da bu arada çıkış gücümüz 120 kW. Çift soket var. Aynı anda iki aracı şarj edebiliyoruz. 60-60 bölünüyor tabii bu durumda. Bir yandan da giriş güçlerimiz var. 30 kW DC ile direkt güneşten doldurabiliyoruz. Ya da AC ve DC şarj istasyonlarında direkt normal bir elektrikli araç gibi şarj ederek bu araçları doldurabiliyoruz. Sistemleri daha doğrusu. Şimdi bu aracımızdaki soketlerden bir tanesi DC kablo, DC soket TOGG'a takıyoruz.
Evet.
Sonrasında isterseniz ekranı da gösterebilirim. Ekranda daha ayrıntılı bir şekilde göreceğiz buradan. Mesela şu anda aracımız %38 şarj var. Şimdi hızlı bir şekilde bağlantı kurulup şarj aktarımı da başladı zaten. Şimdi ekranda da göreceğiz. Dediğim gibi 120 kW çıkış gücüne sahip. Burada da böyle bir durumda hızlı bir şekilde bu enerjinizi alıp yolunuza devam etmenize olanak sağlıyor.
Şu an.
Burada anlık gücü görebiliriz. Şu anda artıyor hızla. Gördüğünüz gibi 101 kW'la şu anda bir aktarım yapılıyor.
Tabii burada sıcaklık ve aracın şarj alma kapasitesi de önemli.
Aynen öyle. Tabii tabii.
Sizin cihazınız 120 kW verse de aracın tabii ki bunu önce destekliyor olması lazım.
Aynen öyle. Doğru.
Ama güncel araçlarda zaten artık bu hızlara ulaşabiliyorlar.
Ya bu aracın anlık duruma göre değişkenlik gösterebilir.
Evet.
Bir anda daha fazla da olabilir. Bu tarafta da şey göstereyim ben size.
Gerçi şu anda biraz ses yüksek burada şarj yapıldığı için.
Evet.
Bahsettiğim giriş güçlerimiz de burada. Güneş panelinden direkt kabloyla ya da AC-DC şarj olma opsiyonuyla şarj olabiliyor bu sistemler. İçindeki bataryalar.
Evet. Evet, şimdi Hakkı Bey de
Şu anda Togg'la Trugo ile çalışıyoruz. Belki görmüşsünüzdür.
Haberim var.
Siz zaten yakın takipçisiniz.
Nevşehir'de değil mi? O
Niğde Otobanı'nda bir bayramda yaptık. Şimdi inşallah yakın bir zamanda farklı kanallarda da Togg üzerinden, Trugo üzerinden bu hizmetlere ulaşabilecek kullanıcılar.
Ya. Şimdi burada sen jeneratörle elektrik üretiyorsun. Buradan
Yok, batarya depolaması var bunda direkt. Bataryalarımız var. İçinde 70 kWh batarya var.
kaç kilowatt saat
Aslında bir elektrikli araç gibi bizimkisi de. Sadece farkı DC çıkış yapabiliyor olması. Yine bu taraftan göstereyim ben size.
Şimdi 70 kilowatt saat hangi hızda çıkış yapıyor?
120 kW. Az önce gördüğünüz gibi 100 kW şu an aktarım yapıyor. Tabii aracın durumuna göre, sıcaklığına bağlı vesaire değişiyor. Burada da aynı elektrikli araç gibi AC, DC dolum yerlerimiz var. Normal bir DC şarj istasyonu, AC şarj istasyonu alabiliriz. Güneş panelinden direkt konnektörleri şarj olabiliyor bu araç. Hiçbir şarj istasyonuna ihtiyaç duymadan. Yani güneş panelinin kablosunu kullanarak 30 kW'ını doldurabiliyoruz.
EV Bee firmasının çekiminde Hakkı Bey de geldi. Kendisi de ilgi gösterdi.